Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Toca Life'da perili ev yapacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Öncelikle gidip ücretsiz hediye almam lazım. Bedava hediye baldan tatlıdır. O yüzden acil gidip almam lazım. Bakalım ne çıkacak hediyede olarak. Bakalım bakalım. Postanem nerede postanem? Benim postanem nerede? Aynen öyle, burada. Benim bu arada hediyelerim burada kalması. Ben bu hediyeleri niye taşımamışım hiç? Oo, bu ne kız? Yalnız bu arada bir sürü hediyem var farkındaysanız. Neydi ya o az önceki bu? Oha, çok tatlı bu. Bunlar ne tatlı. Yastık mı bunlar? Peluş hayvanlar. Daha hediye yok mu ya? Uf. Niye yok hediye? Şimdi korkunç bir ev zamanı bakalım. Evet, şimdi korku evimi nereye inşa etmeliyim? Bence şuraya edebilirim. Böyle ağaçların aralarına gayet iyi olur. Bu arada Hello Kitty ve kendi evimin arasına perili evimi inşa ediyorum. Açın kapıları. Uhu, bayağı yıkık dökük. Şu hale bakın. Oha, burada kuş havuzum var. Ne tatlı. Şömine mömine. Of. Bir şey değil mi? Şurası zaten şu an burası. Zaten korkunç abi. Ben buraya hiçbir şey yapmam. Gerçekten. Zaten yapacağım da aynı şey olacaktı. Şimdi öncelikle ben burasını o zaman yatak odası yapayım. Bu arada yeni eşyalar aldım tabii ki de. Vazgeçemiyorum. En korkunç yatağım hangisi? Bir düşünelim. Bir peri hangi yatakta yatar? Periler yatakta yatar mı ya da? Yatmaz abi. Ama bu iğrenç, buna işemişler mi? Ne yapmışlar ya? Iiii, nükleer atık var ya bunda. <laughs> Tamam. Yatağım gayet iyi. Bu arada iki yatak olsun mu ya? Şu da iyiymiş. Evin içinde. <laughs> Yatağın üstünde bir kuş yuvası var. Şaka mı ya? Bu da hayalet Casper'ın yatağı olsun en iyisi. Çünkü zaten belli başlı eşyalarım var. Oha. Ya da olmasın mı? At gitsin bunu ya. Sığmaz evime. Şuna bakın. Aşırı korkunç burası. Başka neler var? Bu kırık dökük bir şey. Evet, tabii ki de korkunç. Şimdi ayna olmazsa olmaz bence. Çünkü böyle perili evlerde aynalar çok dikkat çekiyor. Ya şurada kırık bir şey mi? Ne bu? Ne işime yarayacak be? At gitsin bunu. Başka neler var? Bu arada aşırı güzel şeylerim de var. Hayalet konsollar. Mesela bunu buraya almalıyım. Bayağı hayaletimsi bir şey. Şöyle şimdi ilk böyle bir doldurayım ben ya. Başka neler koyabilirim? Mesela raflar. Oha, şuna bak. Hii, korkunç bir sandık bu. Bu ne lan? Logar kapağı mı bu? Asacağız mı bunu? İnanamıyorum. <laughs> Evimin içinde logar kapağı var ya. Şaka mı bu? Başka başka bunlar güzel eşyalar. Halılardan böyle pis halı var mı? İşeyen.
İşeyen tuvaletini yapan <laughs> halı yok mu? Şöyle bir halı olsun. Gayet iyi. Perdeler, perdeler yırtık perde. Evet aynen öyle. Ben de bunu arıyordum abi. Kesinlikle. Bunu da buraya koyarım bak. Bir tane daha alalım. Buna döndürelim. Aynen öyle. Çok güzel bir perde oldu. Gerçekten löger kapağım olduğunu inanamıyorum şu an. Şu perdeyi de alayım. Abi bir dakika, bu Sünger Bob'un ya. Yanlış perde seçimi. Başka çirkin perde var mı? Yok. Bu dolaplardan bak şu küf bağlamış. Vallahi küf bağlamış. Şu an leş gibi koktu yani. Şöyle tahta oyuklar falan da olur. Başka? Buradan korkunç şeyler lazım arkadaşlar. Şöyle bir şey mesela bayağı korkunç. Bu Sünger Bob'un ya. Malzemeler karışmış birbirine. Şöyle bir şey. Aynen öyle. Mesela. Bunu da şu tarafa bir şeye koyarım. Bir dakika. Başka neler var? <gasps> Katil mi? Oha! Katil şeyi yapacağız şu an. Burası terk edilmiş korkunç perili bir ev. Kırık ayna yok mu ya? Kırık aynaya ihtiyacım var. Şimdi bunları koyuyorum ki sonra döşeyeceğim. Kafam çok karışıyor diğer türlü yaptığım zaman. Şimdi burası da salonumuz. Bakalım. Burası çok güzel. Bu arada kırık ışık falan var mı acaba? Bana kırık ışık lazım önce burayı tamamlayabilmek için. Şöyle bir de mesela su taneleri de olur. Su damlacığı. Küf bağlamış şu an. Rutubet var. Şöyle kırık bir ışık yapıp bu odadan çıkmak istiyorum. Kırık bir ışık. Mumlar bak güzel olur. Şamdan var. Mum var. Biraz daha mum. Pardon, gaz lambasıymış. Kırık şey yok ama. Işık. Işığa gerek yok ki. Değil mi? Bak mesela bu var ya da. Küf bağlamış gerçekten. Korkunç bir şey. Uy. Şu mumları bir yakabilir miyiz? Çünkü burası hayalet ev. Heh. Şunu şuraya koyalım. Şöyle koyalım ki çatlamış yani. O duvar onu çatlatmış gibi. Aynen öyle. Tamam, birinci korku odamız tamamlandı arkadaşlar. Sıra salonumuzda. Bakalım salonumuzun önce zeminini değiştirmek istiyorum. Zemin böyle küflü bir zemin olsun mümkünse. Aynen öyle. Bana bu gider. Ya da şöyle bir şey olsun. O küflüyü şeye koyarız şimdi. Duvar kağıtlarından gerek yok. Boyalardan. Ha, çatlak bir şeyler olması için. Çirkin bir duvar kağıdı. Küf bağlamış bir duvar kağıdı yok mu? Şu nasıl? Yani şimdi ben buralara şunlardan da yaparsam bence gayet korkunç ve iğrenç olabilir arkadaşlar. Şimdi ben şu cinayet silahını, <laughs> tahtasını şurayı yapayım. Burası büyük ihtimal mutfak. Her taraf kırık kırık olsun. Abi gerçekten zaten şunu algılayamadım. Şu logar kapağını oraya koyduğum anda işler garipleşmeye başladı. Şunlar iyiymiş bak. Şundan ben bir tane daha alayım.
Bu güzeldi. Şöyle iki yana koyarız. Oralarda büst koyarız. Ardından şöyle yeşil sıvılar. Iy, pembeyi at gitsin. Pembe sıvı ne olabilir ki? Pembe sıvı güzeldir bu arada. Ama bu ev çok az. Aa, şundan bir tane daha yapayım mı şuraya? Aynen öyle. Nerede? Ama başka şeyler de bulabilirim. Ölü çiçek falan da ekleriz. Şimdi çirkin bir koltuk lazım bana. Şöyle çatlak duvarlar. Çatlamış duvar, çatlamış. Aa, bu arada şey olunca bayağı gerçekçi duruyor. Oha, harbiden aşırı korkunç burası. Aç perdeleri. Bu ne ya? Burada ne işi var? At gitsin bunu. Şimdi koltuk seçim arkadaşlar. Küf bağlamış lekeli koltuklarım lazım bana. Aynen öyle. Gerçekten başka bir şey isteseydim olurdu herhalde şu an. Bayağı küf bağlamış. Şöyle bir tanesini şuraya, bir tanesini... Yok ya da böyle koysak mantıklı şöyle. Ortaya da bir sehpa koyayım. Şömine detayı zaten ayrı bir korkunçluk var. Başka neler olabilir? Diğerlerinin hepsi çok güzel ya. Vallahi hiçbir şey yapamıyorum. Buralardan şimdi küf bağlayan şöyle koliler. Şimdi bak bu koli kesinlikle olması gerekiyor bence ama niye girmiyor buraya? Çok saçma. Çiçeklerden bana ölü çiçek lazım abi. Al. Aynen öyle. Başka? Şşş, bir tane vazom olsa. Neyse şimdilik alayım da. Aa, şunları şuraya koyayım. Başka balonlardan korkunç şeyler. Şöyle hayalet şeyleri. Bunları şuraya asabiliriz. Oha çok güzel. Şöyle asayım. Woo! Full hayalet ev. Şöyle şuraları örümcek ağı bağlasın arkadaşlar. Çünkü burası perili bir ev olduğu için kimse girmiyor. Bu ne böyle? Bunu nereye asacağım? Oo bak bunu da buraya asayım böyle. Oha çok mantıklı. Ama çok da çirkin. Ya şöyle iki tane olsa daha iyi olur sanki. Abartmayalım. Bazı şeyleri abartmak üstümüze yok sanki. Şöyle şunlardan lazım bana. Şöyle iki tarafta dursun. Çekil bakayım. Büst bunlar. Aa yeşillisi de var. Yeşillisini nereye koyayım? Şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar olması gereken şey bir göz. Diş. Şunlara bakın. Aa, şimdi işte benim şurayı şununla doldurmam lazımdı. Ben bayağı süs yaptım yani. O zaman şunu alalım biz. Bu logar kapağı burada olsun. Çok mantıklı. Tuvalet yapacağım burayı. Oraya direkt göndeririz işte. Süper. Çok iyi, tamam. Şimdi şunu at gitsin. Bu yine bir işe yaramadı arkadaşlar. Şimdi bana şöyle bir raf lazım, tamam mı? Ben buraya şimdi şu gözlerimi... Ay çok korkunç harbiden. Aa, bunun içinde şey var. Garip bir hayvan var, içine hapsetmiş. Ah, çok korkunç.
Abi neden böyle bir şey yaptın? Başka neler var? Saati mesela asamıyoruz. Ding dang dong dese mesela çok korkmaz mıyız? Şu mumları at gitsinler. Yere mumla doldurdum ya. Bu nasıl bir iş ya gerçekten. Okey. Başka neler? Testere. Bir perili evde olması gereken şey. İşte bu hayalet savar. Korkunç kitaplar. Tabii ki şuralara. Kitaplar olmazsa olmaz. Bir mektup. İçine ne yapmışlar bilmiyorum ama leş gibi gerçekten korkunç bir şey barındırıyor burası. Şimdi buraları da diğer şeylerle dolduracağım. Bakayım başka nelerim var. Ağaçlarım, maaşlarım, bunları dışarı koyacağım. Mesela şöyle bir şey olabilir. Şuradan şöyle bir şey. Ya burayı çok doldurdum ya. Yine gerçekten abartıyorum bazı şeyleri. Tamam. İlerliyoruz arkadaşlar. Çünkü bizi burada bekleyen daha güzel şeyler var. Şimdi tuvalette sıra, tamam mı? Tuvaleti leş yapacağız. Aşırı leş olacak. Anlatamam size. Fayansı da koydum. Şimdi duvarı da şöyle beyaz renge boyayacağım, tamam mı? Şöyle şu tarz. Ardından leş kokuları salacağım etrafa hazırsanız. Şöyle. Iy, logar kapağından gelen iğrenç iğrenç atıklar. Uuu, fena. Fes fena. Şöyle koysam. Gerçekten çok çirkin. Şöyle pembe bir atık gelmiş. Ne atığı bilmiyorum mesela. Ne olabilir bu pembe atık? Ya da kötü ya. Bu pembe atığı sürekli koyuyorum ama hiç beğenemiyorum şu an. Şöyle çatlak olsun. Çünkü logar kapağı var yani. Duvarda logar kapağı var. Ne alaka? Çatlak olur tabii. Her şey olur bu evde. Korkunç bir ev burası. Yerlere şöyle bütün zeminleri koyuyoruz. Hayır, yanlış yere gittin. Su lekeleri. Su lekesi de koyuyoruz. Şu fazla oldu. Şöyle yerlere hem su lekesi hem leş lekesi. Ay, çok kötü oldu ya vallahi. Şöyle bakayım nasıl duruyor. Of. Aşırı sanatsal. Aşırı sanatsal bir ev. Şurası biraz fazla oldu sanki. Şöyle yapsam. Heh. Çok güzel oldu şimdi. Şimdi tuvaletim şöyle olacak tabii ki de. Ay leş. Leş tuvalet leş. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bunda duş alacağız. Aynen öyle. Güzel şeylerde duş alacağınızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Duvarda logar kapağı var ya. Ne düşünüyordunuz ha? Oha bu ne? Oha aşırı korkunç bu. Ayna.
Bunlar ne ya? Tamam. Bunlara gerek yok herhalde. Tamamdır. Burayı da tamamladığımıza göre. Şimdi şöyle sadece şuraya ben şunu yapmaktansa girilmez işareti koyacağım. Danger. Aynen öyle. Şöyle hayalet. Şöyle uzaylı ve hayalet. Alt altı üst üste. Bu arada ev çok güzel oldu arkadaşlar. Ben harbiden bayıldım. Mesela şöyle şeyler yazdım duvarlara. <gasps> Oo, çok korkunç. Şunu atabilir miyiz? Ne alakası var bunun burada yani? Bunun da burada. Bunu da atıyorum. Ne alaka ya? Evet. Sıra mutfakta arkadaşlar. Yine zeminimiz. Aynı zemin mi olsun ya? Şöyle bir şey olsun bak. Bu da kötü bence. Ya da şöyle olsun. Şöyle de olabilir. Böyle daha iyi oldu. Şimdi şöyle bir şey yapsam ne yapsam? Burası da şöyle. İşte bu. İşte bu ya. Tamam. Abi. Dünyanın en korkunç perili evi olabilir mi bu? Gerçekten. Iy, şuna bakın. Leş kokulu bir buzdolabı. Şöyle yanına şöyle eşyalarımızı koyalım. Fırınıdır, şeyidir. Başka nelerimiz var mesela? Ekmekler, küf ekmekleri var mı? Küflenmiş ekmek yok mu? Şöyle zehir zıkkımlarımızı koyalım arkadaşlar. Isıtalım bunları bir güzel. Ben ne gördüm az önce burada? <laughs> İnsan mı kaynatıyoruz biz? Şaka mı bu? Tencere lazım tabii. Fincan çay. Olmazsa olmaz. Masa olarak şu. İşte bu. Şöyle mesela masada bunu kaynatıyoruz. Bir de mesela bu eve gelen çocukları direkt burada kaynatıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yoksa mutfağın burada olmasının tek anlamı bu yani. Anlatamam size gerçekten. Şöyle 4 kişilik bir aile olalım biz. Şöyle yorulduğum zaman kaynatırım. Aynen öyle. Kaynamak için nelere ihtiyacımız var? Şöyle tencerelere. Bir de ben bunları şeker diye kandırayım. Şekerleri alayım da. Onlara vereceğim diye kandırırım ben bunları. Dolabı açayım, ben bunları buraya yerleştireyim ki görmesinler benim neye sahip olduklarımı. Aynen öyle. Şöyle alalım. Bunu buraya yerleştirmeyelim. Tamam, dolabı kapat. Şimdi şunları şuraya yerleştireyim. Tencere dursun ya. Yemek pişiriyormuşum gibi. İnsanları kandırabiliriz. Şöyle şunu da şöyle koyarsam. Mesela buraya güzel bir perde. Ne olabilir? Şu. Bayağı güzel bir perde. Ya da hiç perdesiz olsun ya bu. Perdeye gerek yok. Şunları da şöyle koyayım. Kromili şeyleri. Bir tane kromi, bir tane bundan olsun. Gayet güzel süsler oldu şu an. Arkadaşlar şimdi sıra kapının dışındakilerde asıl. En korkunç şeyler onlar işte. Gelin bakalım.
Biraz daha. Full yaprak olsun ki aşırı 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 diye korkunç sesler gelsin. Şöyle nükleer atıklar. Bunu nereye koysak? Şöyle kapının girişine koysak aslında güzel olur bence. Bayağı nükleer atık çünkü. Ha, hatta içine çöplerimi de koyabilirim. Aynen. Çöplerim burada kalsın. Aa bak ben bunu şeye koyacaktım. Oo bak biraz daha iğrençleşmesi için böyle bir şey yapabilirim şu an. Ay bu ne? Bunu nereye koyayım? Bunu da yanına koyayım. Ay çok kötü çöplerim var ya. Hiç mi atmamışım ben bunları? O zaman buralar full çöp olsun. Şuna bakın. Buralarda kırıntılar olsun. Böyle pislik. Pislikler olsun. Gelemesin insanlar. Şu hale bak. Aa çok kötü oldu. Çöpleri möpleri hep atalım şöyle içine. Şöyle kırık camlar falan olsun. Aynen. Tamam. Kapının önü zaten yeteri kadar korkunç oldu bence. <laughs> Gece yapalım bir de burayı. Of. Korkunç bir yer burası. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte korkunç bir perili ev yaptık ve gerçekten aşırı ürkünçtü. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Toca Life videomuzda ne oynayalım bunu da yorumlara yazın lütfen. Hoşçakalın.